Adıyamanda muhtarların gerektiği değeri görmediği iddiasına Turgut Reis Mahalle Muhtarı Abdulkadir Geylani Taş'tan cevap geldi. Turgut Reis Mahalle Muhtarı Abdulkadir Geylani Taş yaptığı açıklamada bizler de seçilmiş olmamıza rağmen maalesef gittiğimiz kurumlarda ve birimlerde normal bir insan muamelesi bile görmüyoruz dedi.
Şimdi aslında doğru söylemek gerekirse yeterli değil. Biz muhtarlar halkın içinden doğmuş, halkın içinden gelmiş, halkın arasıyla sık sık sürekli halkla ilişkisi olan birebir ilişki içinde olduğumuz insanlarız biz. Seçilmişleriz biz. Ama gel gör ki sadece halktan almış olduğumuz bu destekle halkın sorunlarını dile getirmek için gittiğimiz resmi dairelerde, kamu kurumlarında, belediyede ve diğer kurumlarda fazla kale alınamamaktan şikayetçiyiz biz. Bizim tek sıkıntımız bu. Ha muhtar geldiği zaman muhtar görüyorum, muhtar, aa muhtar geldi. Muhtar neye geldi? Muhtar şahsına bir şey mi istiyor? Muhtar ev için bir şey mi istiyor? Kendi şahsı için bir şey isteyen bir muhtar varsa çıkın açık açık deyin ki kardeşim şu gelen muhtar Abdulkadir Geylani Taş geldi. Bizden kendi çocuğu için, kendi evi için, kendi şahsi menfaatleri için bir şey istedi. Çıkın deklar edin bakın. Açıklayın. Ama yok mahallesi içinde bir şey istediyse o istediklerini yapmak zorundasınız. Yapmadığı zaman Abdulkadir Geylani Taş çıkar. Adıyaman basınına, Adıyaman basınının desteğiyle her şeyini açık açık ortaya döker ve bunu halkıyla paylaşır. Başka kimse paylaşmaz. Yapmış olduğum bugüne kadar bütün beyanatlarda en ufak bir hatam varsa, suçum varsa buyursun hodri meydan. Kendi şahsım için bir şey istemişsem buyursun hodri meydan. Kendimi ön plana çıkarmak gibi bir düşüncem de yok. Çok şükür elhamdülillah biz Adıyaman'dayız yirmi beş yirmi altı yıldan beri tanımayan yok bizi. Dürüstlüğümüzle ayakta durmaya çalışıyoruz. Çalışkanlığımızla mahallemize bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz zaman zaman sistemler ediyoruz, zaman zaman teşekkür ediyoruz. Teşekkürün de mutlaka iltifata tabi olduğunu bilerekten, insan olaraktan yapılan her türlü her türlü yapıcı, yapıcı şeylere biz teşekkür ederiz. Yapılmayan eleştirilerde mutlaka eleştirerek, sert eleştirerekten cevap veririz. Ha birine bir, mutlaka bir teşekkür ettiysem arkasından eleştirmeyeceğim anlamına gelmez bu. Ama eleştirdiğim şeyi yaptığı zaman teşekkür etmeyeceğim anlamına gelmez. Bugün derim ki şu kırılmışsa bunu yapın derim. Yaptıkları zaman teşekkür ederim. Yapmadıkları zaman eleştiririm. Benim kişiliğimde bu var. Hak ettiği şeyi hakkını veririm ben. Nasıl ki doğalgaza, Akmercan'a eleştirilerde bulunuyorsam yarın öbür gün Sayın Valimiz de olabilir. Vakıf müdürü de olabilir. Başka bir kurum da olabilir. Belediye yani milletvekilleri de olabilir. Bunları da eleştiriler yapıyorum. Zaman zaman sivil toplum örgütlerini eleştiriyorum ben. Ha kendimi de eleştirebilirim. Herkes çıksın ben de eleştirsin. Abdulkadir gelen taş göreni yapmıyor. Belediye başkanı yalakalık yapıyor desinler. Yaparım. Niye? Çünkü Turgut Reis Mahallesi'nde yapılmadık yer kalmadı. Adam bunun aslanlar gibi hakikati teşekkürü. Ben dernek başkanı olarak da dedim ki kardeşim bugün Turgut Reis Mahallesi muhtarı olarak eğer mahalleme yapılan hizmetlerden dolayı Sayın Belediye Başkanı'na teşekkür ettiysem hak etmiştir ki teşekkür etmişim. Asla yalakalık yapmam. Benim kişiliğimde bu yok zaten. Ama dernek başkanı olarak teşekkür etmemişsem de diğer dernek başkanı olduğum muhtarlarımın sorunları giderilmediği için teşekkür etmemişimdir.
Bunu gayet bunu anlamak için insanların akıllarında mutlaka sorun olması gerekiyor. Bazen diyor ki ya muhtarım sen bazen teşekkür bazen eleştiriyorsun. E ne yapayım, her zaman döveyim mi adamı, tak tak dövecek miyim? Her zaman eleştirecek miyim? Efendim teşekkür ediyorsun. Ya teşekkür edeceğim, adam hak etmiş. Yani sürekli el pençe divan duracağım. Aman efendim işte sayın başkanım böyle mi diyeceğim? E yok kardeşim işte bu. Yaparsa teşekkür eder, yapmazsa eleştiri. Hak eden hak edeceğini alacaktır. Ben diyorum ki benim diğer muhtar arkadaşlarımın şu an derneğe bağlı on üç on dört tane muhtar arkadaşım sorunları var. Sorunları giderilmiyor. Sayın Belediye Başkanı bizim muhtarlarımızı kale almadığı için, bizimle birebir ilgilenmediği için biz de Sayın Belediye Başkanı'nın yemeklerine katılmadık. Bu iki iki de doğru, gayet normal bir şey. Bu benim demokratik hakkım. Katılırım, katılmam. Bunda bir kötü bir şey var mı? Art niyet var mı? Yok. Efendim işte sen sanki ya düne kadar teşekkür ediyordun, bugün de belediye başkanı eleştiriyorsun. Senin yaptıkların birbirine uyuşmuyor. Ya ne yapalım kardeşim? Adam her gün dövecek halimiz yok. Adam her gün pence duracak halimiz de yok. Ya bırakın da yap, yapılması gerekeni yapalım biz. Artık yalaka olmaktan bıktık. Yalaka yok, yalakalık yok. Biz de yalaka olmayacağım. Yıkılmayacağım. Kimse beni yıkamayacak. Derneğimdeki muhtar arkadaşlarımla beraber dik duracağız. Beni satmaya kalkan muhtarlarıma sesleniyorum. Sözlerine kadar durmak istemeyen söz muhtar olursa çıkarım, onu da beyan ederim. Arkadaşlar bakın, benim mahallemde şu an hiçbir sorunum yok. Yapıyorsam sizin için yapıyorum. Benim belediye başkanı bugün kötü oluyorsam sizin için kötü oluyorum. Benim kimseyle kötü olma gibi niyetim yok. Sadece haklarını savunmaya çalışıyorum ben. Ben belediye başkanının, belediye başkanının karşısında duran bir insan da değilim. Haddime değil. Sadece hakkımızı istiyorum. Kalkıp da kimse beni kışkırtamaz. Kimse beni kullanamaz. Bunu da açık açık Sayın Belediye Başkanı'na seslenmek istiyorum. Sakın belediye başkanım deme, sanmasın ki Abdulkadir Geylani Taş başkaları tarafından kullanılıyor. Ben kırk dört yaşındayım. Allah'tan başkasına eyvallah etmem. Kimse beni kullanmaya kalkamaz. Kimse beni satın almaya gücü yetemez. Yetmez, kendimi yedirmem. Hak neyse onun peşine giderim ben. Bana verilen sözler yerine getirilecek. Muhtarlığıma verilen sözler yerine getirilecek. Biz de aslanlar gibi belediye başkanımızın yanında olacağız. Eğer ki dediğimiz yapılırsa. Şahsi menfaatimiz için, kendi ailemiz için, kendi şahsımız için bir şey istersek çıksın belediye başkanı desin ki bre kafirler, bre ulan utanmazlar. Siz şunu şunu istediniz de ben size vermedim diye bunu yaptınız. Bunu yapan muhtar da varsa çıksın açıklasın Sayın Belediye Başkanımız. Yalaka muhtar istemiyorum. Çalışmayan belediye başkanı istemiyorum. Halkla iç içe, vatandaşlarla iç içe çalışan belediye başkanı ve muhtar istiyorum.